Tekrardan merhaba. Tekrardan diyorum çünkü bu bugün başladığım ikinci vlog. Yani ilkinde çektim çektim, konuştum konuştum konuştum. Ses yokmuş. O yüzden tekrar <laughs> başlıyorum. Ona sinirlenmek yerine devam ediyorum günüme. Nasılsınız? Bayağı oldu vlog çekmeyeli. Çok oldu hem de bayağı bir arayı açtık. Yani kastı yaptığım bir şey değildi aslında. Ama hatta son birkaç haftadır elime sürekli almak istiyorum kamerayı. Yani bir şeyler olmuyor. Hani o bir şeyler ne bilmiyorum ben. Onu konumlandıramıyorum bir şey. O yüzden dedim yani bugün çektin çektin. Yoksa ta bir ay beklemen gerekecek çekmek için. Çünkü yarın bir seyahate gidiyoruz. Ve direkt yani orada da bir şeyler çekeceğim. Hem bize de hani hatıra kalsın diye. İşte direkt onlarla da başlamak istemedim. Seyahat falan diye. O zaman şöyle önden bir giriş yapayım tekrar <laughs> diye. Bugün çekeceğim, editleyeceğim. Pazar günü yayında olacak.
Dur, bu olmamış babacığım, bir saniye.
Elma yiyorlar onlar da şurada.
Al.
Elma diye tutturdu bizimki. Yani üzüldüm bir tık sabah çektiklerim gitti diye. Çünkü bayağı anlatmıştım her şeyi. Böyle arayı kapatmıştık. Neyse bir daha tekrar anlatırım. En son sanırım ev turu çektik. Evet, ev turu çektik. Sonra da bir daha da çekmedim. Yani çok istedim falan ama sonra bir evi toparla, eve yerleşemedik falan filan. Sonra annemgil geldi yardıma. Yani evi bir yerleştirelim edelim falan. Ya eve yerleşemedik. Yani gerçekten yerleşemedik. Ev sığmadı. <laughs> Eve sığmadı eşyalarımız. Yani çok değişik bir şeyler oldu. Sonra neler oldu? Ben bu hamilelik sürecinde bir varis problemi yaşamıştım. O yüzden varis tedavisi oldum. Onun için de emzirmeyi bitirmem gerekiyordu. Tabii ki emzirmeyi bitirdikten sonra ilk işim hop tedaviye. Daha yeni oldum hatta. 2 haftayı biraz geçti olalım. Onun öncesinde, sonrasında boynum falan tutuldu böyle 2 kez. Sinirden, <laughs> stresten. Yani güldüğüme bakmayın. Onu yani çok kötü bir şeydi. Yani asla şöyle oynatamıyordum boynumu. Yani bu şekilde bile oynatamıyordum. Bırakın böyleyi yani. O bana çok iyi bir ders oldu. Yani stres yönetimi konusunda.
<sighs> Onunla da böyle biraz çalışıyorum. O panik halimi, stresli halimi azaltmaya çalışıyorum. Tabii ki döndüğümde daha böyle çalışmalara devam edeceğim. İşte yogadır vesaire. Şu an spor yapamıyorum. Tedaviden sonra bir 3 hafta geçmesi gerekiyormuş. Yani 3 hafta olacak hatta. Tabii yarın 3 hafta oluyor. Aynen, yarın tam 3 hafta oluyor. Ama tabii seyahatte yani spor yapamam. Sadece yürürüm. O yüzden biraz böyle döndüğümde kendimi iyileştirmeye yönelik çalışmalarım olacak. Özellikle bu stres konusunda. Öyle işte, sonra alamadım kamerayı elime, bir türlü şey olmadı. Artık dedim bugün çek. Yani bugün çek, editle. Yani son güne de sıkıştırdım. Daha valizim tam hazır değil. Gerçi çoğu bitti dün. Bayağı bir hallettik. Artık bugün bir çamaşırlardır, işte hani son çamaşırlar yıka, onları da koy falan, Atlas'ınkiler derken artık akşam kapatırız. Sabah kapatırız. Yani illaki sabah koyacak bir şeylerim olur çünkü o valizin içine. Ki sabah da çok erken çıkacağız. 5'te kalkacağız. 6'da çıkmamız gerekiyor ama 6.10, 6.15'i bulur. Çünkü asla zamanda çıkan bir çift değiliz. O şekilde artık yarın çıkacağız. Mini bir Avrupa turu yapacağız bu arada. Atlas'ın uçakta, yani daha önce evet çok bindi uçağa ama ilk kez koltukta oturacak kendi başına. Yani onu da koltuk satın aldık. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Korkar mı? Geldi. Yonda da söylenmiyor bir şey. Anlıyor, hemen kapıyor. Yani işte biraz tereddütlerim var. <laughs> Ne yapıyorsun? Bir daha yapar mısın? Göstereceğim şimdi size. <laughs> Dans mı ediyorsun? <laughs> Çok tatlısın. Seni yemek istiyorum. Ne yiyorsun?
Ama.
Elma. Güzel miymiş? Ekşi mi? Değil mi? Tatlı mı? Aa, afiyet olsun. Neyse öyle işte. Ne dedim de unuttum. Çok unutuyorum her şeyi. O kadar çok unutuyorum ki. Heh, korkuyor diyordum aynen. Korkar diye ben şey yapıyorum. Çünkü bu aralar her şeyden korkuyor. Yani mesela şunu şöyle bu ses. Hemen kork, kork her şeyden. Yani biraz o beni korkutuyor gözümü. Çünkü bir de geçen gün bayağı oldu. Şey, o da aklıma gelecek inşallah. Gösteri uçakları mı deniyor mu? Gösteri uçağı deniyor sanırım. Geçti tepemizden, çok dibimizden de geçti. Çok korktu. O kadar çok. Bir de biz ama uçak dedik. Yani uçak demiş bulunduk. Uçak demesek belki şey olmazdı. Hatta birkaç hafta önce işte uçağa bineceğiz falan dediğimde bir kork kork falan diye mızıldanmaya başladı. Sonra anlattım. İşte bu uçak değildi falan filan. Sonra onunla ilgili kitapları aldım, yetmedi.
Artık hani biraz şey olsun diye. Çünkü hem uçak hem tren yolculuğu yapacağız çok fazla. Yani uçak iki kez aslında da bir gidiş dönüşte. Bu diğer şeylere artık uçak trenle geçeceğiz. Yani korkmasın diye bayağı bir şey yaptım. Trende ilk kez binecek. Yani bilmiyorum, inşallah güzel geçer. Normalde öyle çok bir kez bir sıkıntı yaşamıştık uçakta. Barcelona'ya uçtuğumuzda. O da 3 saatti. Çok direnmişti uyku. O zaman tabii daha bir yaşında bile değildi. Küçüktü. Yani şimdi daha böyle anlıyor ediyor ama bilmiyorum. Yani umarım sorunsuzca gider geliriz bütün seyahatlerde. Bir de böyle 2-3 gün 2-3 gün kalacağız hep. Bir yerde bir gece kalacağız. Onun dışında işte sürekli 2-3 gün 2-3 gün. O yüzden çok eşya da alamıyoruz yanımıza. Hani valiz, bir büyük valiz ve iki el çantasına sığmak zorundayım. Biraz zorluyor beni. Ama halledeceğiz artık. Neyse böyle yani arayı kapattık şu an, hepsini anlattım. Yani zaten oradan da böyle sürekli vloglar çekeceğim. Düzenli olarak umuyorum bundan sonra düzenli her pazar yükleyeceğim. Elma. Aa dur şu şeyle.
Dur arkasına bakın.
Baktım ben. Şimdi biz bir kahvaltı yapalım. Hatta Sönen yemişti zaten bir şeyler. Şimdi biz de birlikte yiyecek. Sonra zaten çıkacağız bir eczaneye ve sağlık ocağına gitmem gerekiyor. Yanıma alacağım Atlas için ilaçlar vardı. Onları yazdıracağım. Ne olur ne olmaz diye. Onları alacağız. Oradan da eczaneden birkaç takviye alacağım. Sonra geleceğiz ve valizi hazırlayacağız. Şimdi kahvaltı. Üçüncü kez ısıttığım kahvemle geldim. Yani çok az da kaldı içerisinde ama sürekli bir şeyler oluyor. Kalkıyorum soğuyor. Neyse artık son posta Atlas'ın çamaşırlarını da katlayacağım. Şimdi çıkarttım kurutucudan. Sıcakta da yani <laughs> kurutucudaki çamaşırlar ateş gibi oluyor ve zor oluyor katlaması. Şurada da ütülenecek elbiseler, bir tane gömlek, bir tane de pantolon tarzı bir şey var. Onu da hallettikten sonra, ütüledikten sonra artık valizi kapatacağımı düşünüyorum. Gel. Dur kahveye dikkat et. Merhaba. Abi araba mı sürdün? Dur aklım çıkıyordu. <laughs> Dur bebeğim. Aa, at Kenan. <laughs> Bir top parçası. <laughs>
Sakın ters yapma, tamam mı?
Kaka yapmış. <laughs>
Ters yapma sakın.
Atlas'ların ucu kokusu geliyor. Neyse. Hemen size şöyle valizimi göstereyim. Şurada kapanmayı bekleyen bir valiz. Burada alacağımız bir iki takviye, işte bakım çantam vesaire falan. Şu çantaya da Atlas'a yanıma alacaklarımı koyacağım. Daha bitmedi. Yani şurada Atlas'ın <laughs> bakım ürünleri var. Atlas'ın güneş kremidir. Ne bileyim pişik kremi falan filan. Şuraya koydum sprey, bu kene kovucu sprey. Benimkiler bir tanesi burada bakım ürünleri. Makyaj burada. Yani çok bir şey almayacağım dedikten sonra gerçekten nasıl iki tane şey çıktı anlayamıyorum. Şu valizde Atlas'ın kıyafetlerin olduğu valiz. Onları bu bildiğiniz hep gösteriyorum zaten. Şu organizatörlere koymuştum. Onlarla daha pratik oluyor. Şimdi de bunları da katlayıp artık Atlas'ınkileri de kapatacağım. Kendime de birkaç bir şey ekleyip onu da kapatacağım. Yani bir düzenlemesi kaldı. Yani Atlas'a da bütün kıyafetlerini neredeyse <laughs> aldım. Almak istemediğim halde. Yani bir bilmiyorum eleme yapar mıyım? Yani ya şimdi biz gibi de değil, sürekli üzerine batırıyor falan. Hani günde 2-3 tişört değiştiriyoruz evde. Hadi orada da en azından bir tişörtte. Çünkü bir yerde sadece evde kalacağız. Paris'te. Onun dışındaki yerler hep otel. Hani çamaşır... Bir dakika. Kamera yamuk olunca benim sinirim bozuluyor. Sadece işte dediğim gibi Paris'te evde kalacağız. Bir de İsviçre'de. Yani Paris'te bilerek çamaşır makinesi olan bir yer tuttuk. Hani yıkarız, bir yıkayalım kıyafetleri diye. Ama yine ona rağmen fazla fazla alıyorum. Yani sevmiyorum bu huyumu. Kenan da sevmiyor. Diğer yerler otel. Orada yani yıkamam büyük ihtimalle. Soğumuş. Şaka gibi. Neyse artık soğuk içeyim. Ben sütüm bitmese yine soğuk kahve içecektim. Sütümüz bitti. Almak da istemedik gideceğimiz için. Neyse. O yüzden işte bir Paris'te yıkarım diye düşünüyorum. Ama yani olur da dedim hadi yıkayamam. Bir şey olur. Ne bileyim makineyi bilemem. Bak bak. Bozulur <laughs> falan bir şey diye ben yine yanıma fazla fazla almak istedim. Hala istiyorum. İçimden bir tarafım al. Fazla fazla al. Yani 20 güne 20 tişört de alma, daha daha fazla al diyor. Bir yanım bir günlük daha alsan yeter diyor. Bir yanım da o kadar alma, nasıl olsa yıkacaksın diyor ama işte yani hangi yanımı dinleyeceğimi bilmiyorum.
Artık yani bakacağız. Hazırlayıp bakacağım. Ya sığsın derdim o. Hani diğer yerlere trenle gideceğimiz için taşımak biraz zor olacak bizim için. Yani Kenan için zor olacak daha doğrusu. Hadi ben bebek arabasını ya da bir iki hoş geldin bir şey alırım.
Geldim. Geldim. Hadi git.
Ama ne?
Hadi.
Anlamadım.
Hadi git.
Ha adliyeye git ama daha saat kaç? Daha çok sıcak bebeğim. Birazdan gideceğiz, tamam mı? Güneş var baksana.
Tamam.
Çok sıcak ama onu sallayıp durursan olmaz. Böyle böyle görürler bizi. Gel. Buradan gel. Buraya gel. Buradan bakalım bak. <gasps> Bir pamuk, bir bal, bir lokum. Bir tane yesin anne şuralardan. Oh. Bunu da geçen bir yerden aldım. Çok açık önü. İnsan öpesi <laughs> geliyor. Yani benim öpesim geliyor.
Hadi git.
O yüzden dışarıda giydirmiyorum. Yani fazla açık. Fazla dekolteli. Aa, onu katladım, onu bozamazsın şu an. Niye öyle bir şey yaptın? Yardım etmek ister misin? Çorapları eşleyebilirsin. Gel.
Tamam.
Aa, sana. Yiyeceğim. Ay.
Hoy.
Ay. <laughs> Yanlış. Şöyle biraz şöyle yapayım demek istemiştim. Işık da tersten vuruyor ama. Neyse. Heh. Evet. Severiz. Yardım etmeyi, iş yapmayı. Değil mi bebeğim? Heh, bul hadi çorapların hepsini. Bitirebildim sonunda. Ne dediğimi de unuttum. İşte böyle karışıyor artık. Yani araya bir şeyler giriyor falan. Bu böyle bebeğim. Böyle olacak. Tamam mı? Şu kutuya da şunu yerleştirelim.
Tamam.
Şöyle. Şey bile oldu Kenan. Yer bile arttı.
İstersen hayvanlardan falan koyabiliriz içine.
Ay onlar ayrı poşet şey bir şey koyalım.
Hmm.
Olmaz mı?
Olur.
Hangi oyuncaklarını alalım? Böyle daha çok şey uçakta hani bize idare edecek şeyler almak istiyorum. Evden ziyade, otellerden ziyade. Bunu yanıma alabilirim herhalde, sıkıntı olmaz. Zaten 8 kilo hakkımız var.
Hı hı.
Tamam, diğerlerini ayarlayayım mı şimdi, sonra mı ayarlayayım?
Ayarla şimdi.
Kenan direkt bu kitabı mı alsa? <laughs> He?
O çok büyük ya şu an.
Bence bir saat bizi uçakta idare eder. Bir garanti bak. Bir saat garanti. Almayacağım dedim ama. O çantaya sığar değil mi?
Bu kitap sığmaz da.
Sığar canım kitap, saçmalama. Saçmalama.
Atlas getir bakayım kitabı.
Kapat eski adam.
<laughs> Adam eve girdi diyor. Ay Atlas. Ay Kenan bilmiyorum ne alacağım hepsinden.
Dur, kırılacak kırılacak.
Sıkılıyor da biliyor musun? Yani sıkılıyor
Bak, bak.
Bence bir tek direksiyon yeter.
oyuncaklarında.
O gezerken. Gezerken eline vereceğiz şeyde.
Uçakta.
Bebek arabasında.
Şu minik yerde sürer. Minik arabalarını alayım mı? Seviyor ya bunları. 2-3 tane alayım.
Hmm. Al.
Zaten bunun bir şeyi yok. Bence o yeter. 3 tane. Bir de şey küçük köpeklerinden alalım. Ay şurada. Kenan ben bu kitabı alacağım yanıma. Alamam dedim ama alırım. Uçakta her şey mübahtır.
Alım.
Hatta tamam bunu kapatalım. Uçakta bakacağız. Uçakta. Ama sıkılırsın. Açtın. Aa, diğer arabalı kitabını alalım mı? Ona bakalım biraz da, bunu kaldırıyoruz. Uçakta bakacağız artık. Uçakta.
Bunu benim sırt çantama koyabilirim belki.
Uçakta.
Ver şunu.
Uçakta bakacağız. Sıkılma anneciğim kitaplarda. Hadi. Ne? Bak orada şey var. Sevmediğin kitabı getir, onu okuyalım.
Aa yok, kapanıyor.
Kapanır ya. Bak.
Evet.
Versene bir. Bu çantayı şeyken almıştım. Hamile miydi? Hamilenin sonları mıydı?
İşte dur, aynen hamile sonra.
Yok sonu değildi ya. Ta şey Osmaniye'deyken almamış mıydım?
Hatırlamam vallahi.
Neyse. Yani Atlas yokken aldım bu çantayı. İlk zamanlar kullandım. Çok mu kullandım? Çok kullanmadım.
Bak, bak.
Kullanışlı bulmadığım bir çanta. Normalde o benim böyle büyük yeşil kanvas modeli çantam var. O daha çok seviyorum hem görüntü açısından. Aa, buldun Araçlar kitabını, gel onu okuyalım. Ama yani bu sırt olayını sevmiyorum, sırt çantası olayını. Ağır olduğuna çok tak. Gerçi onu da takmıyorum. Bakmayın, bebek arabasının altına koyuyordum ama bunu şu an o kadar uzun zamandan sonra kullanacağım. Çünkü diğeri çok büyük. O yüzden. Dozer. Dozer mi? Değilmiş. Ne?
Ne o?
Hangisi babacığım o?
Bak.
İçeride döver.
Bak.
İçeride döver şu.
Biçer dövermiş Atlas. Hayır şu.
Kepçe.
Kepçe mi?
Ekskavatör.
Ne? Ne?
Ekskavatör.
Eksvatör. Eksvatörmüş Atlas. Şimdi tekrar kullanacağım bu çantayı. İşe yaradı. İşe yaradığına seviniyorum.
Bak bak bak. Bak.
O biçer döver.
Bak.
Ne? Senin ağzını yesin annen. İşte yanıma alacağım uçakta. Hani ya da dışarıda kıyafet falan vesaire şey yapacağım artık.
Abi
Ama gerçekten işe yaradığına sevindim.
abi ka abi ka abi ba ga abi ka abi ga
Yani içinde gözleri de varmış bak. Unutmuşum. Evet bebeğim. Evet dedin. Abi dedin. Kaldırıyor dedin. Evet dedim ben de.
z
Zu. Evet zu. Şu küçük arabalarını şuraya koyalım. Birkaç tane de küçük köpek alalım. Almak istediğin hayvanlar var mı burada? Şu küçük köpeklerini alalım 2 tane. 3 tane yeter. Başka?
va
Var. Ne var bebeğim başka?
köpek.
Köpek aldım. Onu alalım peki. Hı, şunu bırak. Tamam. Onu aldım. Başka? Yok bence değil mi? Yeter bu kadar. Abart. Abart. Tamam başka yeter anneciğim. Burada oyna gerisini, tamam mı? Başka şunlar oyalayıcı oluyor.
M
Size de fikir olsun. Şu popit mi ne bunlar?
M
Pıt pıt diyoruz biz. Pıt pıtlar iyi oluyor, oyalıyor.
A
Şunlar oyalıyor.
F.
Ne? Hepsini koyma. Tamam koydum. Tamam aşkım koydum. Tamam. Ne? Yine mi kaka yapıyorsun? Tamam yap. Şunu geçen şeyden çıkartmıştım. Göstermedim belki oyalanır diye. Kalsın. Şimdi Kenan'la Atlas gitti. Büyük ihtimalle 1,5 saate, 2 saate gelirler diye düşünüyorum ki sonrasında Atlas Park'ta da oynarsa o biraz 2,5-3 saate bulur. Bu saat aralığında da valizi kapatıp videonun editini bitirmem gerekiyor ki akşama bırakmayayım. Üstüne bir de yemek yapacağım. Kalan şeyleri, buzdolabındakileri bitireceğim. O yüzden artık bu vlogu burada kapatıyorum. Böyle bir tekrar kavuşma vlogu gibi düşünebiliriz bunu. Bundan sonra da düzenli vlog atacağıma inanıyorum, düşünüyorum. Şimdi ben hemen bu videoları bilgisayara aktarıp yükleyeyim sisteme.
Valizleri kapatayım, yemeği yapayım ve editi bitireyim. O yüzden bir sonraki vlogda görüşürüz.